Adım Amir Dadizadeh. 7 yaşındayım. Kıbrıs'ta doğdum. Annem İranlı, babam Azerbaycanlı. 2 yaşından beri cello çalıyorum. Cello'yu babam öğretti.
Emirciğim, tren Azerbaycan dilinde ne olur?
Katar.
Katar. Katar tren demektir. Şimdi Azerbaycan'da besteci Fikret Emirov trenin o kornosunun sesini böyle notalara dökmüş. Heh. Trenin kornosunun sesi nasıldır? Söyle bakalım. Ağzınla söyle.
Düt.
Ha, bak böyle düt düt. Şimdi bak bu şekilde trenin o kornasunun sesini böyle nota gibi çalacağız. Bak. La, sol, Fa, la. Sen çal bakalım nasıl olacak? Harikasın, çok güzel. Şimdi kornoyu biraz daha uzun basıyor ya. Sen de orada böyle crescendo ile. Crescendo ne demektir Emir?
Sert çalmak.
Sertçe ses kısıktan açılıyor, daha kuvvetleniyor. Yani bak.
Böyle mi?
Kornonun sesi. Heh. Aferin sana. Hazır mısın? Önce beni dinle, sonra sen çal. Süpersin. Şimdi ben, tren hala geliyor. Bir daha korna. Süpersin. Şimdi yine de kornanın sesi gelecek şimdi. Süpersin. Bir daha son. Harikasın Emirciğim. Ne güzel çaldı.
Ben nota bilmiyorum. Bazı günlerde babamla okuyoruz, gecelerde okuyoruz. Bazı günlerde not defterine notaları yazıyoruz.
Diyarbakır bedende
Anneannemle dedemin evine gidiyorum. Orada bir gece kalıyorum.
Ele nazı nazı, ele nazı nazı, ele nazı etme bu nazı.
Anneannem bana biraz nota öğretiyor.
Sende sıra.
Ben 3 dil konuşabiliyorum. Bir tane Türkçe, bir tane Farsça, bir tane de İngilizce.
خوشحال و شاد و خندانم، قدر دنیا رو می‌دانم. خوشحال و شاد و خندانم، قدر دنیا رو می‌دانم. خنده کنم من، دست بزنم من، پا بکوبم من، شادانم. خنده کنم من، دست بزنم من، پا بکوبم من، شادانم. خوشحال و شاد و خندانم، قدر دنیا رو می‌دانم. خوشحال و شاد و خندانم، قدر دنیا رو می‌دانم. خنده کنم من، دست بزنم من، پا بکوبم من، شادانم. خنده کنم من، دست بزنم من، پا بکوبم من، شادانم.
Annemle babamla Farsça şarkısı söylüyoruz. Söylüyordu, mutluyum, gülümsüyorum. Dünyanın kıymetini biliyorum. Evde ben cello çalmayı seviyorum. Denizde yüzmeyi de seviyorum. Purple'la oynamayı da seviyorum. Bazı günler annemle çalışıyorum. Bazı günler babamla ama daha çok babamla çalışıyoruz. Müzik yaparken denizde yüzüyorum, hissediyorum. Bunun da adı Purple. Purple'a müzik çalıyorum.
Hiç mi? Kendine güveniyorsun yani.
Güveniyorum.
Başladık mı? Hadi bakalım.
Ben babamla masa tenisi oynuyorum.
Oh, çok sertsin. Oh. Kazandın Emir. Gidelim mi? Gel olimpiyatlardaki gibi böyle bir tokalaşalım.
Hadi başla. Bir. Güzel. Güzel. Kaleye gidiyorum. Kaleye git.
Ben büyüdüğümde müzisyen olmak istiyorum. Beste yapmak istiyorum cello'dan.